Günlerdir uyku yok bende ya. Günlerdir. Bu olayı duydum doyalı. Bir de deprem vardı zaten uyku yoktu. Lan dedim bu kadar din ekmeği dedim, verdiğim insan dedim bunları nasıl yapar dedim ya. Nasıl yapar bunları ya. Nasıl böyle kötü kalpli olabilir ya. Bak bir olay duydum bir güzellik merkezininle ilgili. Türkiye'nin gündeminde olacak bir olay. Yine de dedi, çok insani niyetlerle aradım onu. dedim ki bak böyle böyle bir şey duydum diye söylemem de o kişiyi dedim bak böyle böyle bir şey duydum yani onun da beni sevmediğini bildiğim halde bak bak dedim böyle böyle bir şey buldum söylemem de burada ne olduğunu böyle böyle bir şey buldum. Dikkat edin kardeşim dedim eksikleriniz varsa tamamlayın. Hatanız varsa düzeltin